Selamünaleyküm değerli Müslümanlar. Şimdi kardeşliğin ben lügat manasına baktım. Lügat manasında şöyle diyor. İşte aynı anne babadan olan insanların ve birbiriyle büyüyen fertlerdir buyuruyor, söylüyorlar. Şimdi değerli Müslümanlar, kardeşlik aslında böyle değildir. Kardeşlik şudur. Aynı toprakta yaşayan, aynı havayı soluyan, aynı suyu içen insanların kardeşliğidir. Bunu daha umumi baktığımız zaman aslında tüm dünyanın fertleridir aslında. Tüm dünyanın kardeş olması gerekir. Bu da imkansızdır. Böyle bir şey mümkün değildir ama en azından ülkenin kardeş olması gerekir. Ülkedeki her vatandaşın kardeş olması gerekir. Şimdi bunu daha düşürürsek mahallenin kardeş olması gerekir. Şehrin kardeş olması gerekir. Bir apartmanın kardeş olması gerekir diye böyle düşürürüz. Bizim şimdi kardeşliğimiz yok demiyorum. Bizim kardeşliğimiz yüzde kırklarda, yüzde otuzlarda. En azından bunu ne yapalım? Yüzde seksenlere, doksanlara çıkarmamız lazım değerli Müslümanlar. Şimdi ülkeye baktığımız zaman Müslümanı var, Hristiyanı var, Yahudisi var, ateisti var. Onların bile ne yapması lazım? Kardeş olması lazım, birlik olmamız lazım. Çünkü Peygamberimiz Medine'de Yahudilerle ve Müslümanlarla bir anlaşma yaptı değil mi? Bu ülkeyi beraber ne yapacağız? Savunacağız, müdafaa edeceğiz, ihya edeceğiz, beraber yaşayacağız. O yüzden ne yapalım? Bir anlaşma yapıyorlar. Şimdi bu ülkede o kadar insan var. Hristiyan inancında sahip olanlar var, Yahudi var. Kardeş olmamız lazım. Şimdi kardeşlik bu demek. Aynı havayı soluyan, aynı toprakta yaşayan insanların kardeş olması. Şimdi değerli Müslümanlar, bunun daha ayrıntısına gelirsek, kardeşliğin özelliği vardır. Kardeşliğin özelliği nedir? Kardeş kardeşe kin gütmez, haset etmez, <clears throat> zulmetmez, zalime teslim etmez, alay etmez, dalga geçmez, kibirlenmez. Yani bunlar kardeşin özelliğidir değerli Müslümanlar. Kardeşlik özelliğini iyi yapmamız lazım. Ama şimdi insan nefis taşıyor. Bu nefis daha küçüklükten geliyor. Küçük insan, çocuklar bile kibirlenir. <clears throat> Kıskançlık, haset, tamam mı? Cimrilik, her şey var çocuklarda. Niye? Nefis bunu taşıdığından. Niye? Ben hep bunu yaşadım. Herkes okula gitmiştir. Okullardaki şeyi biliyorsunuz. A sınıf, B sınıfa düşman oluyor. Otomatik. Sen A'lısın, sen B'lisin. Sen şu takımı tutuyorsun, ben bu takımı tutuyorum. Kutuplaşma var yani. Adamın takımı yeniliyor, karşı takıma savaş açıyor yani. Zulmediyorlar, birbirlerini yaralıyorlar. Çocuklar kavga ediyor, sonra aileler kavga ediyor, sonra birbirlerini öldürüyorlar, bıçaklıyorlar, yaralanmalar falan. Değerli Müslümanlar, Bizim kardeşliğimiz hakikaten yüzde otuzlara inmiş, inmiş durumda. Yani yüzde seksenlere, doksanlara tekrar çıkarmamız lazım. Şimdi bir masanın vidaları çıktığı zaman masa oynuyor değil mi? Ben masa tamirinden anlamam ama en azından bu masayı ne yapmamız lazım? Sağlamlaştırmamız lazım yani değerli Müslümanlar. Kardeşlik Peygamberimizin dediği gibi kardeş kardeşe zulmetmez. Ama şimdi öyle bir hale geldik ki açık cübbeli adamlara diyor ki git Arabistan'a diyor. Cübbeli adam da açık adama diyor ki git Avrupa'ya diyor. Ne yapalım o zaman? Bu ülkeyi komple terk edelim. Değerli Müslümanlar, <clears throat> birbirimize çok anlayışlı olmamız lazım. Kardeş olmamız lazım. Çünkü bu ülkenin düşmanları çok. Düşmanları çok bu ülkenin. Bu ülkede hepimizin kardeş olması lazım. Bir apartmanda, bir mahallede birbirine küs dalgın olmak. O ona küs olmuş, o ona dargın olmuş. Sen şunu tutuyorsun, ben bunu tutuyorum. Yani yaşlı insanlarda bile var bu yani. Bizim tekrar iyi düşünmemiz lazım. Yani hakikaten istikbalimiz için, geleceğimiz için kardeşliğimizi güçlendirmemiz lazım değerli Müslümanlar. Müslüman olarak değil, ateist de olsan, Yahudi de olsan, Hristiyan da olsan, bu vatanda yaşıyorsan abi, bu vatanda yaşıyorsan, aynı havayı soluyorsan, sen Müslümanlarla da beraber olacaksın, Hristiyanlarla da beraber olacaksın. Ama nasıl olacaksın? Bu ülkeyi müdafaa için beraber olacaksın değerli Müslümanlar. Ama yani kavgalar var. Yani haberleri açtığımız zaman içimiz kararıyor ya. Vallahi içimiz kararıyor ya. O ona dayılık yapıyor, o ona kabadayılık yapıyor, o onun yolunu kesiyor, o ona zulmediyor, o onu kaçırıyor. Zulüm var yani. Ekseriyette baktığımız zaman değerli Müslümanlar. Kime yapıyorsun bunu? Zalime karşı mı? Yok. Kime karşı? Ya yan mahallemdeki adama karşı ya. Aynı apartmandaki adama karşı yapıyorsun bunu. Yapmayın değerli Müslümanlar. Yani kardeş olmamız lazım. Yani sıkıntımız çok büyük. Sen dayı dayı yürüyorsun. Desem ki ha bu en azılı kafire karşı yürüyor. Yok. Karşıda Müslüman adam var ya. Nerede oturuyor? Yan komşun senin ya. Yani bizim gençliğimiz özellikle böyle elinde tesbih dayı dayı yürüyor böyle. Yapmayın. Karşında zalim yok kardeşlerim. Hepimiz kardeşiz ya. Bu ülkede hepimiz kardeşiz. Yani birbirimize böyle karamsar olmayalım. İyi düşünelim. Her zaman iyi düşünelim. Birlik beraberliğimizi müdafaa etmemiz lazım. Bizim Türkiye devletinden başka başka bir devletimiz yok. Başka bir vatanımız yok. Bu vatanda bizim birbirimize düşman olmamız bizim hayrımıza değil değerli Müslümanlar. İster Hristiyan olun, ateist olun fark etmez. İnancınız, istersen A partili, B partili, C takımlı, A sporlu, B sporlu. Ne olursan ol, bu vatanda yaşıyorsan, aynı havayı soluyorsan beraber birlik olmamız lazım.
Yani bir mahallede birinin sıkıntısı var, kimsenin haberi yok. Yani kardeşlik demek çok önemli bir şey yani. Bunun hesabı da ağır, vebali ağır değerli Müslümanlar. Bizim kardeşliğimiz yok demiyorum, bak tekrar söylüyorum. Bizim kardeşliğimiz yüzde kırklarda, yüzde otuzlarda. Bunu ne yapalım? En azından yüzde doksan dokuzlara, yüzlere çıkarmaya çalışalım değerli Müslümanlar. Dediğim gibi Peygamberimizin öğütüdür. Kardeş kardeşe zulmetmez. Onu zalime teslim etmez. Kim bir kardeşin ihtiyacını giderirse Allah onun ahiretteki ihtiyacını giderir. Kim bir kardeşinin sıkıntısını örterse Allah da onun ahiretteki sıkıntısını örter. Kim bir kardeşinin ayıbını, kusurunu gizlerse Allah da onun kusurlarını, ayıplarını gizler buyuruyor Peygamberimiz. Ve daha ne diyor? Kardeş kardeşe üç günden fazla küs kalması helal değildir buyuruyor. Şimdi ayet okuyacağım. İnnemel müminune, ancak müminler ihvetun, kardeştir. Feaslihu beyne haveykum. O halde ne yapın? Kardeşlerinizin arasını düzeltin. Düzeltmemiz lazım. Değerli Müslümanlar, yani ben baktığım zaman gerek çocuklarda olsun, gerek büyüklerde olsun, yani şu partili tutuyor diye. Yani şunu söyleyeyim ben size, en ufak bir şeyde düşman oluyoruz. En ufak bir şeyde birbirimizi sevemiyoruz yani. Yani birbirimizi sevmek ne kadar zor. İmtihan da burada işte. Birbirimizi sevmemiz lazım. Hoş görmemiz lazım. İyi görmemiz lazım. Özellikle şu lafızları bırakacağız. Sana ne, bana ne, sen kimsin? Bu gibi lafızları bırakmamız lazım. Aramızda selamı yaymamız lazım. Beraber olmamız lazım. Değerli Müslümanlar, kardeşliği iyi benimsememiz lazım. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i anlamayı, yaşamayı, kardeşlik şuurunu ülkemize, geleceğimize, gençlerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.